Mesela bu bir tanesi. Şurayı nasıl kapatabiliriz ki?
Şurayı iki defa tıklıyorum.
Skolyoz, omurganın yana doğru 10 dereceden fazla olan eğriliği. Kimlerde gözüküyor dediğimizde en çok gördüğümüz aslında gelişim çağındaki, ergenlik çağındaki çocuklarda, 10 yaş üstü çocuklarda tüm skolyozun %80 oranında gözüküyor. Ama tabii tek skolyoz nedeni zamanı o değil. Çünkü doğumsal skolyozlar var, travmaya bağlı olanlar var ya da herhangi bir tümöral kitleye bağlı olanlar var. Birçok nedeni var. Bazen sadece bir sinir kökünün tahrişi sonrasında bile hasta kendini rahatlatmak için diğer tarafa eğilip ona bağlı da skolyoz gördüğümüz oluyor. Ama en çok görülen %80 oranında adolesan idiopatik skolyoz dediğimiz nedeni belli olmayan ergenlik çağında gördüğümüz skolyoz. Omurgada oluşan skolyozun tedavisinde birçok tedavi yöntemi var. Bu tedavi yöntemlerinin en büyüğü, en önemlisi ve en çok yapılanı da mümkün oldukça hastayı koruyucu hekimlik yapmak istiyoruz biz daha çok. Mümkün oldukça nasıl ilerlemesini durdurabiliriz, nasıl yavaşlatabiliriz onunla uğraşıyoruz daha çok. Muayenede yapacağımız en önemli şeylerden biri her iki omuzun aynı seviyede olup olmadığına bakmak. Aynı zamanda arkasından iki kürek kemiğinin eşit seviyede olup olmadığına bakmak. Bel çizgisinin iki tarafta da aynı olması, omurgada herhangi bir eğriliğin olmaması ve çıkıntının olmaması. Çıkıntıya da öne eğilmesini söylüyoruz. Başını da öne eğdikten sonra ayaklarına doğru el kolunu uzattığında her iki sırt kısmında eşit seviyenin olması gerekiyor ya da bel kısmında eşit seviyenin olması gerekiyor.
Hangi şehirlerden var hocam?
Yani yılda ortalama 150-200 civarında biz omurga cerrahisi yapıyoruz. Bu hangi illerden dersek en çok bizim
Batı Karadeniz.
gelen kısım Batı Karadeniz bölgesi.
Yani
Bartın, Zonguldak, Karabük, Düzce, Bilecik.
Batı Karadeniz bölgesinde burası için tek diyebilir miyiz hocam?
Yani bildiğim kadarıyla sonradan bir Sakarya'da açıldığını biliyorum. Skolyoz cerrahisi yapılıyor ama biz tekiz.
Batı Karadeniz'de tek.
Ama şöyle söyleyeyim, sadece Batı Karadeniz değil, Antalya'dan da gelen hastamız var, Manisa'dan gelen de var, Van'dan gelen var. Bugün gelen hastalardan bir tanesi mesela Adana'dan birkaç ay önce ameliyat ettiğimiz hasta da var. Bursa'dan gelen var. Yani İstanbul'dan, Ankara'dan gelen var.
81 ilden de gelen.
Tabii her yerden geliyor ama en çok yoğunluk olarak söylediğimiz tabii ki Batı Karadeniz. Herhalde ikinci sırada İstanbul olur. Çünkü İstanbul'da biraz daha tedaviye ulaşmak zor olduğu için yakınları tarafından, tedavi edilenler tarafından yönlendiren kişiler oluyor bize.
Evet. Evet.
Travmatik dediğimiz bir kaza sonrasında belden altı tutmayan bir kişide yaklaşık 105 derecelik bir eğriliği olan hastaydı. Tüm omurgasını sabitlediğimiz ve oturması için, kalçasının üzerine düzgün oturabilmesi için yaptığımız bir cerrahiydi.